Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hollanda'da kutlanan bir bayramdan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bir önceki videomla alakalı bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Şöyle bir cümle kurmuşum. İkinci numaralı bilgimiz. Hiç fark etmedim ben bunu söylediğimi, ne videoyu çekerken, ne videoyu editlerken, ne videonun son halini izlerken. Yani 1000 kere izlemişimdir videoyu, hiçbir şekilde fark etmemişim. Arkadaşım söyledi, öyle fark ettim yani. Yani şunu söylemek istiyorum, biliyorum doğrusu. <laughs> Ha bir de arada şuraya bakacağım çünkü orada kendimi görüyorum. <laughs> Neyse, videoya geçebiliriz artık. Sinterklaas bayramı Hollanda'da 5 Aralık'ta kutlanan bir bayram. Bazı Avrupa ülkelerinde 6 Aralık'ta kutlanıyormuş. Bu bayram Sinterklaas ya da Sint Nicolaas adındaki bir adam hakkında böyle görünüyor. Ay pardon, yanlış fotoğraf oldu. <laughs> Böyle görünüyor. Çocukları çok sever ve çocukların koruyucusu olarak bilinir. Bu Sinterklaas'ın bir de yardımcıları var Pete adında. Şimdi çok kısa bir şekilde tarihçesinden bahsedeceğim. Bu Sinterklaas'ın hikayesi 3. 4. yüzyılda yaşamış olan Miralı Nikolas adındaki bir piskoposa dayanıyor. Bu Miralı Nikolas Likya'da, yani Antalya taraflarında doğmuş ama nedense bugünlerde İspanya'dan geldiğine inanılıyor. Şimdi gelenek şöyle, Sinterklaas senede bir kere Aralık ayında Hollanda'ya geliyor. Türkiye'den veya İspanya'dan artık. Gemiyle geliyor bu arada. Çocuklar Sinterklaas'ın ülkeye girdiği günden itibaren, gerçi genellikle 5 Aralık'ta da yapıyorlar bunu ama bir ayakkabılarını şöminenin, kapının veya camın ya da sobanın oraya falan koyuyorlar. İçine Sinterklaas ve Piet'ler için bir resim veya mektup, Sinterklaas'ın atı için de havuç veya küp şeker gibi bir şey koyuyorlar. Sinterklaas da atıyla çatıların üstünden geçerken yardımcıları da bacalardan girip çocukların hediyelerini bırakıyorlar. Sinterklaas okullara da gidiyor ama şimdi bugünlerde tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum ama benim zamanımda biz dersin ortasındayken bu Piet'ler gelip Kruidnoten adındaki küçük kurabiyelerden fırlatırlardı, böyle saçarlardı sınıfa. Herkes de atlayıp böyle bunları yerden toplardı ve hemen de yiyorlardı. Ben yemiyordum tabii yerden topladığım <laughs> şeyleri. Bu küçük kurabiyeler de böyle görünüyor. Bunlar bu bayram zamanı satılıyor sadece market ve mağazalarda ve tatları çok güzel. İnsanın yedikçe yiyesi geliyor. Bunlar spekülaas denen bir baharat karışımından yapılıyor. Karışımın içinde tarçın, muskat ve karanfil var ana madde olarak. Neyse, ondan sonra işte Sinterklaas da gelirdi sınıfa ve beraber işte birazcık muhabbet edip ondan sonra şarkılar söylerdik hep birlikte. Bazı mağazalar da kutluyor bu bayramın bu arada. Genellikle kağıttan böyle boyanan bir ayakkabı resmi dağıtırlar önceden çocuklara. Çocuklar bunları boyayıp geri getirirler. Daha sonra işte 5 Aralık'tan sonra hediyelerini almaya gelirler. Mağaza sahibi içine böyle küçük bir torba çikolata falan koymuş oluyor. Benim çalıştığım markette de yapmışlardı. Market demişken şunları da göstereyim.
Bu bayrama özel bir de böyle harf şeklinde çikolatalar çıkıyor. Bunlar hemen hemen her yerde satılıyor. Ve isminin baş harfine göre alıyorsun işte bunları. <laughs> Bu gösterdiklerim sade çikolatalı ama gayet yaratıcı da olabiliyorlar bunlarla. Hatta geçen gün harf şeklinde banyo bombası bile <laughs> gördüm. Bu az önceki gösterdiğim küçük kurabiyeler de aynı şekilde çikolata kaplı falan oluyorlar ya da değişik değişik. İşte bin bir çeşidi oluyor bunların da. Son olarak bu bayramın ülkedeki son durumundan birazcık bahsedeyim. Bu pitlerin fark ettiyseniz yüzleri böyle tamamen boyalı. Bunun sebebi işte güya bacalardan giriyorlar ya, hani onlar güya kül diye. İsimleri de aslında Zwarte Piet'ti, yani siyah Piet. Ama insanlar bunun saçmalık olduğunu ve ırkçı bir hareket olduğunu düşündüler ve bayağı tepki gösterdiler. O yüzden birkaç sene önce isimlerindeki siyah kelimesini kaldırdılar ve dış görünüşünü de birazcık değiştirdiler. Evet, bu da böyle kısa bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirebilmişimdir sizi birazcık. Bu Sinterklaas'la ilgili merak ettiğiniz başka bir şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Cevaplarımı bilmiyorsam da bilmiyorum derim. <laughs> Evet, videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.